Ben bunu bırakayım.
İçindekileri mi yazdın?
Sayılır. Hepsini sığdıramadım <laughs> tabii ki de. Ee, bilmen gerektiği kadarı desek daha doğru olur.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben gideyim. Görüşürüz.
Dikkat et kendine.
Hoşça kal.
Aç. Sen, sen aç.
Açacak mısın?
Dur ben açmıyorum.
O açmasın.
Ondan sonra. He?
O açmasın.
Ben açmıyorum.
Hadi bakalım.
Oh. Bugüne kadar gördüğüm en güzel göz senin gözlerin. Benim adayım sensin. Sinirli hallerin bile etkiliyor beni yazmış. Senin yanında heyecanlanıyorum ve mutlu oluyorum.
Heyecanlı.
Kararlı bir, bir şekilde ya. Beni isteyeceğin günü bekliyorum ve senden vazgeçmeyeceğim. Nazlı yazmış. Buraya kadar okey de kanka. Şu öpücük olayı var ya. Ruj.
Şimdi diyecek ki böyle bir şeyi...
Öpücük olayı çok şey olmuş ya.
Abi işte yani.
Ne oradaki mesaj nedir yani?
Sen gülüm idin, sevduğum idin, söz vermiştim ölümüne, sen benim idin. Alnımıza yazıldı yar bu kara yazı. Söz vermiştik tutamadık biz sözümüzü. Beddua olsun beni hiç unutmayasın. Ölene kadar sevdim yarsız kalasın. Unutamam artık seni, hep seviyorum. Senin için, senin için yar öleyim.
Bu kadar kolay mıydı ya?
Sen yarim idin, sevdalim idin. Öylesiye sevdim seni, her şeyim idin. Kader böyle ayırdı bak yollarımızı. Ne yapalım kuramadık yar yuvamızı.
Kalbim acıyor. Kalbim acıyor.
İyi misin?
Çok iyiyim.
Kalkar mısın? Kalkar mısın? Bana bak. Ne oldu?
Bana Mete'den mektup gelse ben ne yapardım biliyor musun? Okumazdım bile.
Ben ne yaptım?
Yırtardım atardım.
Ne yaptım biliyor musun?
Okudu, okuduğun halde, Gökhan'ın sana okuduğu halde, Gökhan'ın sana okuduğu halde eline alıp tekrardan okudun.
Ne yaptığımı biliyor musun? Ne yaptığımı biliyor musun Hazal?
Gökhan'ın sana okuduğu halde tekrardan okudun. Dün geldim. Sarılmanı bekledim, bir şey yapmanı bekledim. Hiçbir şey yapmadın.
Buraya gel. Buraya gel. Bana bak. Buraya gelir misin mi? Hazal. Hazal buraya gel.
Semih git ya.
Buraya gel.
Aa, gider misin? Gider misin? İstemiyorum.
Yanlış yapıyorum. Kendisi kaybeder böyle olursa. Söylüyorum.